Merhabalar, geçenlerde biliyorsunuz haşhaş ezmeli ekmek denemiştik. İşte sonuçları çok herkes tarafından çok memnuniyetle karşılandı. Herkes çok beğendi. Şimdi ben aynı hamurla 3 farklı pişirme versiyonuyla denedim. Şimdi size onu anlatmak istiyorum. Bunun için 3 yumurta, 3 dolu dolu yemek kaşığı haşhaş ezmesi 132 gram geldi. Yarım çay kaşığı kadar karbonat ve bir yemek kaşığı kadar da sirkeyi çırptım. Kıvamı bana biraz koyu geldi. 3 yemek kaşığı da su ekledim. Sonra 3 eşit parçaya böldüm. Bir tanesini tavada denedim. Arasına kaşar koydum, susam serptim. Kapak kapatarak böyle bir susamlı tost simit şeklinde olsun istedim. Diğerini waffle makinesinde denedim. 2 postada pişirdim. Kahvaltıda bu şekilde tükettim, simit gibi. Diğer waffle makinesinde yaptığımı da labne peynir sürdüm. Üstüne şekersiz gene reçel, frambuaz reçeli sürüp çok keyifli oldu. Diğer o üçüncü parçayı da mikrodalgada pişirdiğim tost ekmeğimi de işte böyle üçe böldüm. Biraz çünkü kabarık bir hamur oldu. Mikrodalgaya uygun herhangi bir kapta yapabilirsiniz. Şekli önemli değil. Arasına kaşar peyniri koyup bu şekilde tost makinesinde tost haline getirdim. Bugün kahvaltımda onu tükettim. Burada göstermek istediğim, yani her türlü waffle makinesinde de, tost makinesinde de, tavada da, mikrodalgada da, normal fırında da bu ekmeği istediğimiz şekilde pişirip beslenmemize, öğünlerimize bunu göstermek istemiştim. Umarım faydalı olur. Denerseniz afiyet olsun.